Herkese merhabalar, ben Gönderli, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cities Skylines'a demek isterdim ama maalesef diyemiyorum. Çok enteresan, çok acayip bir şey oldu abicim. Tesadüf müdür nedir yemin ediyorum. Gittik şurayı yola mola bağladık, tamam mı? Yola boğduk daha doğrusu. <laughs> Birkaç tane de eleştiri almıştım. Hakikaten enteresan tevafuk oldu yani. Abi son iki bölüm kaydolmamış. Bildiğin save dosyalarında sıkıntı var ciddi anlamda. Açılmıyor kısacası. Yani şu göl mevzusuna başladığımız andaki durumdayız şu anda. Problem mi? Değil. İlk başta bayağı bir kendimi depresyona verdim ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Dönemiyoruz da. Allah'tan çok geriye gitmedik. Bir de hakikaten tam da böyle istediğim gibi olmamıştı, tamam mı? Biraz şimdi farklı bir şey deneyeceğiz burada. Çok da fazla üzerinde durmayacağız. Ya geçen sefer gibi hayvani böyle etrafını çevir bilmem ne yap falan. Küçük dokunuşlar. Ondan sonra tekrardan büyük resme döneceğiz abi. Hakikaten bana ders olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi hatırladığım kadarıyla hemen başlayalım mevzuya. Hatırladığım kadarıyla şuranın suyunu ayarladıktan sonra buranın transportasyonuna ve yoluna vakit ayırmaktan başka bir şey yapmadık, değil mi? Son iki bölümde. Sıkıntı çıkmasın sonra yani. Gördüm. Affetmem. Şunu da hop hop hop. Şunları da tekrar alalım. Sanki böyle ufak tefek şeyler de yapmıştım ama yapacak bir şey yok. Abi çok kötü ya. Yemin ederim teselliye ihtiyacım var. Başka da bir şey demiyorum ya. Şimdi nasıl bir giriş yapalım? Onu konuşmamız lazım. Ben diyorum ki turist mevzusunu hakikaten burada bırakalım birazcık. Hafif böyle sadece teleferik vereceğim. Tamam mı? Şöyle de hiç yolla bağlamayacağım abi burayı. Geçen sefer de zaten bağlamamıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam da. Normal train station vereceğiz abi sadece. Monorail'i falan hiç karıştırmayacağız buraya. Sadece normal turistlerin de gelebildiği bir train station ayarlayacağız. Burada kendi çapında tamamen buradan bağımsız, otobandan bile bağımsız bir yer ayarlayacağız. Teleferik vereceğiz. İsteyen yaya olarak gelsin veya gitsin. Bu. Şimdi <laughs> gel ya, aklıma geldikçe üzülüyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Şeyi bir merak ediyorum. Bunu yolun kenarına yapmamız gerekiyordu. Yolla birlikte gelmiyordu. Öbürü geliyordu yolla birlikte. Şöyle yapacağız ki bu burada kalmaya devam etsin. Tamam mı? Bu arkadaşı şuradan şöyle bir yol çeksem ben. Yani şöyle bir şey. Bunu buraya versek şuraya.
Şunları Alt F4 çeksek oraya. Şunu bir kaldır baba. Road guideline, <laughs> guideline'ı. Bunu buraya bağladın. Bildiğin sadece turist istiyorum ya. Oyunu bir pause et bakayım kardeşim. Şuraya. Bak dedim ya minimalist. Minimalist dedim ya. Bunu buradan aslında çok mu şey oldu bu? Tamamını da almak istemiyorum ama şöyle bir şey deneyeceğim şimdi. Şunu al bakayım koçum. Aslanım benim. Herhalde çalışırsın diye düşünüyorum kardeşim. Hatta şunu ver. Tamamen <laughs> kafa yapım değişti. Buradan aşağı gözüküyor değil mi? Evet. Şöyle geliyoruz abicim. Tamam mı? Bunu buraya verdin ya. Bu biraz düz yapacağım ki evler hakikaten adam akıllı çıksın diye. Olabildiğince düz tabii çok. Ya da şöyle bir şey yaparsak istediğimiz düzlüğü elde etmiş oluruz diye tahmin ediyorum ya. Şunu şöyle verip şimdi. Anladın mı? Buradan. Buradan bir karşıyı gören var. Bak görüyor musun? Yine şeye bağladım ya. Bağlıyor. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> şunu buradan devam ettirmek zorundayım. Buraya da yapacağım çünkü de. Yani diyorum ki ya da şöyle bir şey mi yapsak? Çok mu absürt durur? Yani buraya ben versem tamamen buradan bağımsız. Yol çekmeyeceğim ya şeye. Hiç. Hatta var ya aklıma... Yok o kadar da değil. Buraya hiç yol çekmeyeceğim abi. Şöyle tamamen temsili yapıyorum şu an. Anlatmak için kafamdakini. Ya buraya kadar olmasına bile gerek yok ya. Şuradan başladığını düşün. Geçen sefer böyle bir gelmiştik ya. Bu kadar abicim. Ya da ne bileyim şöyle düz fark etmez. Demek istediğim şey o değil. Bunu buradan ama aşağı her türlü bağlamak gerekiyor işte. Şuraya getireceğim. Buraya şey bağlıyorum. Motor bağlıyorum. Bildiğin feribot. Buradan buraya kardeşim. Anladın mı? Geldin ya trenle mevzuya. Şurada bir otel mi kiralamıştın? Buradan şuradaki feribota giriyorsun. Karşıya geçip burada takılıyorsun. Tekrar feribotta geri dönüyorsun. İstiyorsan teleferikte buraya. Gayet sakin, sessiz. Az önce şey dedim zaten. Hani <laughs> şurayı da mı bağlamasam da burayı da bağımsız yapsam. Bir şekilde teleferikle olur, bir şeyle olur. Gitseler. Enteresan bir şey denemek istiyorum çünkü ya. Farklı. Bunu da save etmeyi unutayım da. <laughs> Gör o zaman sen beni. <laughs> Neyse. Sayın Hocam. Tamam o zaman. Dediğimi bir deneyeceğim yine. Bir deneyeceğim. Şuraya kadar getirmeme gerek yok. Tamam mı?
Burada bitirsem yeter. Hatta burayı biraz daha seksi yapabiliriz belki. Şunu yapabilirsek bir saniye. One moment. Şuraya şöyle getiriyorum abi. Biraz daha yakın yani. Bu kadar. Dediğim gibi şuraya bir tane şey çakıyorsun abi. Ferry boat. Ferry stop. Ya oğlum şeyi buraya yapmak zorundayız. O kötü biraz işte. Ha, bu da yolla geliyor. Dandik yoluyla. O da ayrıca uyuz bir olay. Aa. Buraya da verebiliyorum da bu bayağı şeyini mahvedebilir gibi sanki. Yani şuraya... Oğlum işin enteresan tarafı buraya da verebiliyorum. Ama garip durmayacak mı? Bakayım. Çok kötü durdu be. Yani büyük ihtimal çalışıyordur bu fonksiyonel olarak ama. Yani garip. Şuraya bağlasam hakikaten birazcık şeyden yırtabilir miyiz bilmiyorum. Şunları da hala upgradable yapamadılar ya. Kınıyorum yani. Şöyle sert bir geçiş. Şunu al bakayım. Sert fena değil. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Niyeyse kafama yattı şu an için. Bir tane de tam böyle zıttına, uzağına şuraya yapıyoruz abi. Gölün ırzına geçsem mi bilmiyorum ama hani şey yapabilirim. Şuraya küçük bir ada abi. Aa, aklıma geldi. Bak hala bilmiyorum, betoncu olarak adledilebilirim. Şu anda çok korkuyorum ama yine aklımdakini aktarmak için dayanamıyorum abi aklıma bir şey geldiği zaman. Bak şimdi. Hafif sumut ver kardeşim. Şunu verdin ya. Ondan sonra geliyorsun. Şu büyüklükte. Burayı ona yontuyorsun kardeşim. Çok mu yüksek oldu? Biraz daha alçak olabilir sanki. Height'ı 306 yapsam çok aşağıda oluyor. Ctrl Z bu arada. 324. Tamam. İstediğim oran hemen hemen bu. Bunu buraya verdin ya. Fazla mı büyük oldu? Hayır. Geliyorsun abi. Bak şimdi. Bizim bir tane Skyscraper otel mi? Bir garip bir otelimiz. Bu muydu? Transport Tower. Bu değil. Açılmadı deme ya. Hayalini kurdum o kadar. O kadar hayalini kurdum. Bu CN Skyscraper Company. Bu değil. Bunda şirketler falan var içinde. Belki burada bile değil. Ha, bu muydu? Luxury Hotel. Hacı. Ama işte diyorum ya, çok bu abartı acaba. Bunu buradan veriyorsun. Feribotun bir tanesini şuradan şöyle, bir tanesi de buradan böyle. Güzel bir feribot görüntüsü olsun diye sırf. Ortaya başka bir şey de olabilir. Şöyle yapalım ya da. Ben burayı şimdi boş bırakıyorum. Tamam mı? 3 tane seçenek veriyorum size. Oylama. Birincisi. Hacı at onu gitsin. Gerek yok. Sen yine ver sağdan soldan. Ortayı kullandırtma. İkincisi. Bunların dışında seçenek kabul etmiyorum. İkincisi. Abi onun içine şunu yap. Üçüncüsü abi onun içine bunu yap. Orayı sen fill in the blank yani. Anladın sen onu.
Böyle bırakıyorum şimdilik. Birinci <laughs> seçenek ağırlıkta gelirse sileceğim. Hemen hemen bu minimalistlikte tutuyoruz şu anda bu mevzuyu. Bunu şu taraftan mı versem? Buradan vereceğim. Şöyle keskin bir, şuna yakın güzel bir dönüş istiyorum. Şu şekilde. Dışarıdan baktığın zaman gayet garip gözüktü. Hop. Yanlışlıkla katlettim. Bunu şununla yaparsak sanki daha daha manidar olacak. Bunu buraya verdin. Bunu buraya verdin. Bunu da buraya verdin kardeşim. Şurayı ağaçlarla doldurdun. Bak ne kadar absürt duruyor, görüyor musun? Ayıp kardeşim. Vallahi ayıp. Şimdi birincisi şurayı bir zone haline getiriyoruz. Ünalan. <laughs> Ulan Ünalan'dan da <laughs> ne güzel turistik mekan olur yani. İkincisi şurayı getiriyoruz. Soğuk Su Mahallesi. Aman tanrım. Bunu da buraya veriyoruz. Aşağıyı aslında katmasam olur. Çat diye burayı kesiyorum. Hafif şöyle yumuşaklaştırayım. <laughs> Şimdi alıyoruz abicim. Buranın suyunu veriyoruz. Tamam mı? Temellerini atıyoruz. Bu bölüm buranın temellerini atıyoruz. Sonra ben save etmeyi tekrar unutuyorum. Bu sefer <laughs> üçüncü bir plan yapıyoruz. Yok yok, o kadar da değil. Buradan suyu şuraya. Buradan, gerçi o suyun üstünde zaten. Daha neyin suya ihtiyacı var anlamadım ama. Bunu buraya çat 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 çat. Bu şekilde ayarlıyoruz kardeşim. Buranın elektriğini tekrar bu windmill'lerle falan büyük ihtimal halledeceğiz. Şurası çok güzel oldu şey bakımından. Buraya bir şeye hala alışamadım. Sağdan mı soldan mı yukarıdan mı? Bunun end stop'u vardı. Heh, end of the line cable car stop. Şuradan veriyoruz abi tam karşısına. Buradan da verilebilir ama yürüsünler lan. Nedir yani? Yürüsün değil mi? Yürüsün yürüsün. Yürüsün yürüsün. Yürüsün yürüsün. Karşısına vermek isterdim ama hakikaten vermeyeceğim. Buraya veriyorum dostum. Bir tane de geçen sefer yaptığımız gibi bu tarafa veriyoruz. Bu arada şeyde hala sıkıntı yok umuyorum. Ki yani ses çıkmadığına göre büyük ihtimal yok zaten. Yeni kayıt programına geçtim dedim ya. Bir tane de buraya verdik şimdi. Yükseltiyoruz hocam. Geliyoruz buraya. Tamam mı? Tam şöyle. Tam dikine aslında ya. Yani daha uzatmaya gerek yok. Hatta biraz kısayım ben bunu. Tamam mı? Şu şekilde. Yavaş yavaş ine ine buraya kadar. Garip oldu mu? Yo, olmadı olmadı. Gayet temiz oldu. Bunu buradan verdin. Bunu oradan verdin. Bunun elektriğini eksik. Elektriğini eksik. <laughs> Elektriğini vermedin, o eksik.
Şuradan binaları yapacağız ama bunu buraya versem ben birleşiyor. Aslan parçası çünkü o bir. Aynı şekilde şuraya da lazım tabii ki. Şu. Bu şekilde iki tarafı da patlatıyorsun. Elektrikler düzeldi. Şurada bir şey mevzuatı var. Bu buraya büyük ihtimal birleşmiyor. Bu biraz sıkıntı ve çok çirkin gözükecek. Maalesef. Bir tane daha windmill sırf bunun için yaparım buraya. Çünkü tam şurada çok güzel gözükebilir. Niyeyse böyle bir şey havası. Aslında bunu da alayım diyeceğim ama yapma bunu. Yaptığım şey dolayısıyla taştı. Ve büyük ihtimal düzelmeyecek. Tamam, bunu atıyorum ama teklifim hala geçerli. Adoslar. Hop, aşağı iniyorsun tekrar. Tsunami geliyordu. Aman Allah. <laughs> Oo, kaçırma bunu. Bu ne ya? Şehir planlama sıfır ya. Yok ettim resmen. Neyse, bu düzelecek illaki. Tabii taşan çok fazla uzaklaşan. Oğlum ne yaptın sen ya? Wow, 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 wow. Allah'tan yok etmiyor. Yalnız. Bak abilere doğru gidiyor şu an. <laughs> Ölüm size yaklaşıyordu. Geliyoruz beyler. Hazır mısınız? Hayır, kaçın. Ne güzel akıyor lan. Yapma. Yapma. Yap. Oo, bunlar sürüklenmiyordu lan önceden sanki. Çok güzel sürükleniyorlar ya. Neyse, şu an enteresan bir tad alıyorum. Enteresan bir haz alıyorum bu olaydan. Güzel. <laughs> Bence böyle şehre kadar oğlum saçmalama lan, şunu durduralım ya. İndir bakayım. İndir bakayım. İndir bakayım. Şuradan şöyle bir strength'ini de ayarladık ama. Ha, ortaya mı veremiyorsun? Okey. Şuraları bir şimdilik hile gibi düşün bunu. Şöyle yapalım. Gelen buraya düşsün. Ne kadar derin açtım bilmiyorum. Abi şuraya bakar mısın? Evet. Araba koleksiyonuma hoş geldiniz. Yeni araba koleksiyonuma. Şuradaki taşmalar geri gelmiştir herhalde. Evet, gelmiş. Oğlum ne oldu orada? Nereye gitti o arabalar şimdi? Burada enteresan bir şey oldu. Buranın hikayesi var. Çoluk çocuk ıslandı mı lan yol? Sanki öyle bir efekt sezdim. Neyse, çoluğunuza çocuğunuza anlatırsınız. Bak şunlar da devam ediyor. Buraya da yapalım aynısından bir tane. Aa, bak görüyor musun? Hop, aslında çok aşağı iniyor da göremiyorum ben. Büyük ihtimal yetecek bu yani. Belki de inmiyor. Bilemez.
İndir indir. Tamam, burası da bunun için yeter. İğrenç bir görüntü ama ne yapacaksın? İşte felaket bu. Oğlum ne oluyor lan? Bu kendine gelemedi bir türlü ha. Vallahi gelemedi. Neyse. Şuraları tourist district yapıyoruz abicim. Tourist. Tourist. Güzel. Sağlam böyle attraction buildingler yapıyoruz. Mesela cami gibi. Şuraları. Oğlum zaten iki tane mi var? Bir tane daha olması lazım. Neyse, bir buraya bir de oraya cami çakalım. Ramazan special. Cami bak <laughs> ses yapıyor diyor. Yemin ederim hakaret. Hakaret. Cihadı başlatıyorum. Bir tane buraya. Bir tane de şuraya hocam. Veriyoruz. Tamam mı? Oğlum adamlar görsün lan gelince. Onun dışında buralara commercial. Sadece küçük commercial versem. Commercial. Gerçi küçükte bile böyle bina tarzı pansiyonlar falan oluyordu herhalde diye hatırlıyorum. Şu bir. Burası da iki. Bu kadar. Şuradan biraz daha devam ettirebiliriz. Tatil köyü kafası gibi bir yer yani. Küçücük. 2. Elektrik şu an buraya ulaşmıyor ama bunun biraz suyunu çıkartıp buraya kadar getirirsek büyük ihtimalle bu arkadaş, hatta oraya kadar bile değil. Şu yeterli olacaktır. Bu arkadaş onları destekler. Aynı şekilde burası için de geçerli. Sen burayı alıyor musun? Çok rahat alıyorsun. Hatta orayı değil şurayı alıyorsun. Siz de böyle geliyorsunuz abicim. Burayı da böylelikle dolduruyoruz. Aslan parçaları. Elektriği siz o şekilde halledersiniz. Sadece küçük verdim şimdilik. Bilmiyorum çok bir zararı ıvırı zıvırı bir şey olur mu? Göreceğiz hep birlikte. Ama bakalım. Şimdi su halloldu mu ya? Şehre mehre gitmesin de. Tamam, güzel. Ulan bunun işini hala ayarlamamışız bak. Hatta aşağıları da ayarlam. Aa oğlum ben bak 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 yine unuttum. Bak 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 bak. Oo güzel. Bir anda içime şey doğdu lan. Burası tekrar yalan olacak falan. Vallahi ödüm patladı ya. Ama kendime geldim sonra. Reisler ne yapıyorsunuz? Görüşmeyeli bayağı oldu ha. Burada bir sıkıntı var mı? Bunlar zaten gitsin. Problem değil. Hala bak işçi bulamama sıkıntısı yaşıyor bunlar. Bir yandan şu demand olayını hakikaten... Oo, ben burayı yapmıştım galiba lan. Orası burası mıydı? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum be. Sanki bir yapmıştım ben orayı. Sonra elimizde patladı tabii doğal olarak. Sıkıntı. Yukarı. Çılgınlık. 1. Düz gel. 2. Yeni dizayn. Ali Ağaoğlu dizaynı bu. Ali Kara dizaynı. Daha doğrusu. Noob şey. Noob müteahhit. Getiriyoruz kardeşim.
Şunu da ver. Orantısızlıkta bir dünya markası olarak tarihe geçiyorum. Bunu da böyle yapıyoruz. Oo. Oo. Bağlasam mı lan? Bağlamayacağım ya. Zaten bunun konsepti oydu yani. Ya burada belki şunun gibi değişik şeyler yaşanabilir. Ne bileyim şöyle çapraz <laughs> falan. Bak işte iyice bokunu çıkart ya. Bak şunu görüyor musun? Fena olmadı yalnız ha. Oğlum. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Acaba burada neyi anlatmak istedim ya şu an? Vallahi merak ediyorum. Ben bile merak ediyorum burada neyi anlatmak. Şu biraz son yaptığım olmadı. Bunu böyle kesersem olmaz. Tam çizgiye kadar getirsem ikisinde de aynı oran mı? Sorusunun cevabı sanırım evet. Siz okeysiniz. Aşağıda bir şey var mı? Aslında bir çılgınlık yapıp bak bunlar asi. Bu neyi anlatıyor biliyor musun? Asiliği. Umursamadan yolun öbür tarafına bağlanıyordu. Aynısını burada yapamam büyük ihtimal ki yapsam da zaten kötü duracak büyük ihtimal. Fena değil. Simetrik bağlayabilsem belki bir şeyler yaşanabilirdi ama bende bu olmadığı için şöyle bir şey yapılabilir şimdi. Z for Zendetta. Şuradan bir de bunu bağlıyorum çarpıklık açısından. Burada değişik bir kafa yaşanıyor. Gerçekten iç dünyamda neler yaşadığımı bir bilsem. Şimdi biraz fabrika işçisi lazım bana. <laughs> O yüzden buraları biraz dolduruyoruz abicim. Size birazcık burada commercial da veriyoruz. Çok değil. Hatta bunu geç. Çünkü işçi fabrikaya lazım. Şimdilik suyunuzu ayarlayalım. Aa, bak bunu silip tekrardan düzelttiğimi hatırlıyorum biliyor musun? Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Yakışmadı ya. Şu bir. İllaki burası dolacaktır. Şurayı adam akıllı bir sulayalım bakalım. Şu bir. Şu da bir. Bu da bir. Hepsi bir. Bunu hallettikten sonra. Burası tamam. Burası çat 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 çat. Şuraları halledelim. Siz şuraya ev yapmayın kardeşim şimdilik. Tamam mı? İçeriye yapın. Elektriğinizde problem çıkacaktır illaki. Yukarıdan bağlamayı tercih ediyorum. Yapabilirsek tabii ki. Evler yoğunlaşsın. Geri döndüğümde turistleri mekanında istiyorum. Hiç lagaluga kabul etmem. Turistleri orada istiyorum kardeşim. Buranın özelliği de... Geçen sefer buraya yapmış mıydık hatırlamıyorum ama. Lan aklıma geldi save'in gittiği şu an. Ah be kardeşim, ah be kardeşim.
Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Orhan Mahallesi. Orhan Mahallesi'nin olayı kardeşim burada Schools Out. Ben sanki bunu bir yerde daha yapmıştım ama. Ha büyük yani genel policy'de prefer ferries tam kalsın. Educational blimps'i kaldır. Parks and Recreation o da kalsın. High Rise Ban, Encourage Banking, Old Town. Burası bildiğin redneck şehri ya. Neyse çok ellemeyeyim şimdi. Üstünü devam ettiririz. Buranın adı Z for Zendetta Mahallesi. Burada bir elektrik problemi yaşanmış. Evet maalesef tahmin ettiğim gibi yukarıyla birleşmedi. Geçici olarak şunu yapıyorum. Tamamen geçici. Hiç şey yapma, moralini bozma. Komple bunlar binalar gelsin, sileceğim ondan sonra. Birleşemiyorlar çünkü kafayı yemişler gibi bir halleri var. Bu bir. İkincisi şimdi anladığım kadarıyla turistler normal şehre gelip teleferikle buraya gelebiliyorlar şu an. Yani o atraksiyonu yaşıyorlar. Ama yine geçen seferki gibi istediğimiz şu şey muhabbeti yok gibi. Oğlum burası bence çalışmıyor ha. Vallahi çalışmıyor lan. Bence var ya bunu benim hepsini birleştirmem lazım. Bak bunu birleştireceksin. Buradan gelen var mı? Ha, evet burada var. Burada var bir tane. 4 tane var. Yani zannetmiyorum onunla alakalı olduğunu ama birleştirecek olsam da şu an burayı <laughs> biraz fazla yerleştirdik. Şimdi hoca sizin evet tahmin ettim. Elektriğiniz yalan olmuş vaziyette. Size de burada geçici bir çözüm hallediyorum ben. Düzelin. Aferin. Bu caddenin adı ne? Aa, 56 sokak. 56 sokak. Evet sokak demiş buraya. Evet cadde değil çünkü. Büyük yoldan yapmadığımız için. Yapacak bir şey yok. Buraya eğitimsiz abiler geliyor. Gelir gelmez sizden beklentim buradaki işleri doldurmanız. Hala büyük bir problem var bu konuda burada ama sen git. Oğlum şuraya her baktığımda aklıma şey geliyor ya. O kadar uğraş bir şey yap. Intersection'lar bilmem satisfaction'lar. Anasını satayım. Otobana dik bağladım halloldu ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi bir şey olamaz. Bunu devam ettir şimdi. Hoca. Oğlum işin bir enteresan tarafı daha var. Burada çalışanlar bu otellerde bildiğin sadece teleferikle gelebiliyorlar buraya. Neyse onu da hallettik. Bu karşıya geçme muhabbeti tabii ki de şu anda buraya kimse gelemiyor. Çünkü feribotu bağlamadım. Feribotu da oraya bağladıktan sonra temelini tekrardan atıyoruz buranın. Sonra ben save etmeyi unutuyorum. Ya bu pislik şey nerede? Ferry Pier. Depot. Ferry Depot. Baksana çok kötü ya. Çok kaba ya. Vallahi çok kaba. Yani yapacak bir şey yok ama tabii ki. Bunu buradan bağlıyoruz kardeşim. Buraya.
Gerek var mı ki aslında? Çöp falan biriktiriyordur belki. Aa, daha o mevzular var. Burası tamam. Geliyoruz abi ferry durağına. Önce bir yol çiziyoruz. Şuradan şöyle bir. Niye bilmiyorum ama böyle yapmak daha çok hoşuma gidecek gibi. İki farklı line yani. Anladın mı? İki tarafı böyle dolaşan. Ki ortaya da bir şey yaparsam harbiden manalı olur. Bu da buraya kardeşim. Bunu da buraya verdim mi? Şimdi buraya bir. Şuradan geliyorsun. Gerçi aynı lane'i yapabiliyorum lan zaten, büyük ihtimal soldan dönmeyecek ama. Ama dönmeni istiyorum. Yolu uzatmanı istiyorum. Kısaltmanı istemiyorum. Ben zorla sana bunu yaptırmak istiyorum kardeşim. Tahmin ediyorum buradaki mevzu hiçbir zaman kullanılmayacak. Ya buradan gel buradan dön ya. Aynı yerden dönme ya. Bu nedir ya? Nasıl yapacağız o işi? Oğlum bunun bir yöntemi yok mu? Yukarıdan böyle tut çek bir şey yap falan. Bağladım vallahi. Neyse bunu yaptık ama. <laughs> Hayırlısı olsun. Çalışmıyor bildiğin. Tamam bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şu anda çalışması lazım. Çok fazla vermeyin buna. Tamam mı? 2 tane vermişsin. O kadar bile. Bir tane ya. Bir tane veriyorsun kardeşim. Bir tane gidip geliyor. Ne kadar kalabalık olabilir ki burası? Diye insan soramadan ediyor. Soramadan ediyor. <laughs> Edemiyor değil yani. Buralara güzel parklar, yeşillikler, ıvırlar ve zıvırlar. Yani güzelleştirmeler babında neler yapılabilir onların düşünülmesi lazım. Onun dışında bir şey yok gibi. Şimdi an itibariyle Ramazan sebebiyetiyle şunu da bağlayayım buraya. Tamam. Güzel denk geldi o açıdan da yani Ramazan sebebiyetiyle sahura denk geldi. Şu anda bu bölümü burada bitirmemin şeyi, hikmeti de buymuş. Bir tane tam güzel oldu. Ama istediğimi alamadım işte. Aynı zamanda bir tur gibi düşün yani onu. Anladın mı? Ama şey mevzusunu sevdim. Buradan gelip oraya öyle geçmek falan. Değişik oldu. Evet, dediğim gibi bölümün sonu benim için sahura denk geliyor. İstanbul için sahur vakti. Gideyim yemeğimi yiyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Böyle bir başlangıç yaptım. Videonun süresiyle alakalı birkaç yorum gördüm gibi hatırlıyorum sanki. Benim videolar genelde zaten yani sadece Cities Skylines değil, 30 ile 40 arasında değişiyor. Bazen 29-28 olabilir, normaldir. O anki durumuma bağlı. O günkü programıma bağlı. Birçok şeye bağlı aslında ama çok konuşamıyorum o tarz şeyleri.
Burada bırakıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah. Bak bu sefer unutmayayım save etmeyi. Bunu sahurda izleyen varsa hayırlı sahurlar diliyorum kendilerine. Aynı benim gibi şu anda. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teselli etmeyi de unutmayın beni. Lütfen.